Biz tabii her zaman 96'dan beri idam diye bağırıyoruz. Hala yine sözümüzün arkasındayız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yeni anayasa çağrısını hatırlatan Zonguldak Şehit Aileleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı Mustafa Yorulmaz, idam cezası istedi. Yorulmaz, terör suçlarının yanı sıra çocuklara tecavüz edenlerin de idam kapsamına alınması gerektiğini söyledi.
Bu ülkede 40 bin askerimizi 20 yaşında şehit ettiler. Hala da şehidimiz geliyor. Şimdi bu yeni anayasa madem Sayın Cumhurbaşkanımız anayasa diye meclise bağırıyor. Sayın Adalet Bakanımızdan da Yılmaz Tunç Bey'den de bu idamın da anayasaya gelsin, meclise gelsin. Eğer bir mecliste o milletvekilleri oylamayacağını düşünmüyorum ben. Herkes oylar diye düşünüyorum. Yeter ki istesinler. Onlar isterse bu idam gelir. Çünkü bu idamın olması lazım. Sayın Bahçeli de zamanında söz verdi bize. Herkes sözünde dursun. Bu idamın da gerçekleşmesi lazım. Bir de 14 yaşında kız çocuklarına tecavüz ediyorlar. Bunların da idamı gelmesin. Aynı konuyu konsun bunlar. Vatandaşın cebinden parasını çalıyor, bayanın çantasını çalıyor yolda giderken. Ben gördüm İstanbul'da. Yani bunların da idam olması lazım. Yani böyle bir şey olmaz. Bu ülkede madem adalet varsa evvela adalet bu idamdan başlasın. 20 yaşında polisimizi, askerimizi vurana, sade vatandaşımızı vurana, öğretmenimizi vurana, bunları idam etmiyorsun da kime edeceksin? Hala ne bekliyoruz biz? Avrupa, bugün Amerika, Avrupa diyor. Amerika'da bugün hala da ölüm emri var. Bizde de olsun bu. Yeni anayasayı koysunlar bunu. Onları da görelim, kutlayalım en azından. Göğsümüz kabarsın bütün şehit ailelerinde Türkiye'de. Azmaz yok bu. Gazimiz var o kadar. Terör mücadele gazilerimiz var bir sürü. Bunların da gönüllerine bir hoş gider.